Bitti ama değil mi şimdi? Kapandı mesele.
Yok. Ne bitmesi? Daha birinci duruşmaya çıktık.
Ne olacak şimdi?
Yani babam mobeselerden senin yapmadığın anlaşılınca konu kapanır diyor.
New York'a da gidemedin tabii.
Gidemedim. Gidemedim ama gideceğim. Bitsin şu meseleler, kurtulayım gideceğim.
Ay hala gideceğim diyorsun ya.
Selin gideceğim tabii. Hayalim bu benim. Ruh hastası yüzünden hayalimden mi vazgeçeyim? Gideceğim.
Amsterdam'a hiç gitmediğini öğrenince Güzide teyze çok kızdı mı?
Hah. Bilmiyor ki.
Nasıl? Ankara'yı nasıl açıkladın peki?
İşte ucuza bilet. Ne bileyim Gülnur Hoca'nın düğünü falan. O an ne geldiyse aklıma onları söyledim.
Oylum daha ne kadar devam ettireceksin bu yalanı? Fırsatmış işte, söyleseydin.
Söyleyemem. Yani söyleyemedim de zaten. Hangi birini söyleyeyim ayrıca? Tıptan devamsızlıktan kaldım. Amsterdam'a gitmedim, Erasmus falan yok. Hangisini söyleyeyim? Öldürür beni zaten, New York falan komple biter. Olmaz, imkansız.
Yani ama ben bu Ankara yalanına inanmasına çok şaşırdım. Güzide teyze öyle kolay kolay kül yutmaz.
Kadının başında o kadar çok dert var ki başka başka. Yani inandı işte mecburen.
Ne derdi ya?
Selin babamın bir ilişkisi varmış.
Ne?
Hem de 5 yıldır. İnanabiliyor musun? 5 yıldır. Hiçbirimizin ruhu duymadı ya. Bir de çocuğu varmış ayrıca.
Oylum sen ciddi misin?
Üf, sorma. Sorma, ailecek mahvolduk, dağıldık. Yani herkes bir yana dağıldı resmen.
Oylum.
Anne.
Oylum.
Duymuş mudur? O kadar yüksek bağırdım mı? Anne.
Kimle konuşuyorsun?
Selin. Babam değil.
Tamam kapat. Kapat.
Ben seni arayayım mı senin?
Tamam ara, çok merakta bırakma beni.
Tamam. Bay bay.
Senin bana söylemediğin ne var?
Nasıl yani?
Senin benden başka sakladığın ne var diyorum.
Hiçbir şey. Hiçbir şey anne. Nereden çıktı şimdi gece gece?
Tim denilen o serserinin annesi o gün bana kızınız ender bulunan bir yalancı dedi.
Ne dedi? Ender bulunan yalancı mı dedi benim için?
Kadın seni nereden tanıyor da senin hakkında böyle çirkin bir hükme varıyor?
Nereden bileyim ben? Nereden bilebilirim? Kendi kendine konuşmuş işte.
Sen o kadınla daha önce tanıştın mı?
Hayır anne. Ya hayatımda ilk defa gördüm, yemin ederim.
Niye o zaman böyle şeyler söylüyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum niye söylüyor, nereden bileyim? Ruh hastası, oğlunun ruh hastası annesi işte. Yani oğlunu temize çıkartmak için bana sallamış belli ki. Nereden bileyim ben?
Kalk hadi pijamalarını giydireyim. Kalk. Şu kolyelerle bak. Dön arkanı. Bir sürü şeyle oturmuşsun.